Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amasya'ya geldim. Yüzünüze çok bakamıyorum, güneş çarpıyor. Arkadaşlar işte ben size bir videoda kotede kaldım falan demiştim ya, o bu. Üstüne de bu üstümü aldık arkadaşlar. Böyle yaptık. Şimdi size burayı tanıtacağız. Arkadaşlar kilotlu çorabında hafif Hindistan cevizi kabuğu gibi böyle kahverengi renkler var ya, botuma tam yakıştı. Çok beğendim. Bunda da yıldızlar var kot eteğimde. Çok yakıştı arkadaşlar. Nasıl olmuş yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yapın ya da orta ya da kötü yazın. Bence güzel olmuşumdur. Görüşürüz arkadaşlar. Burada bir sürü şey yapacağız. Her şey gittiğimiz yerde size video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.